Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz ki Merkez Bankası değerli izleyicilerimiz ekonomistlere beklenti anketi yaptırıyor. Şu anda Temmuz ayında enflasyon beklenti anketi sonuçlarına göre Temmuz ayında 6 aylık enflasyon %7,09 çıkmaktadır değerli izleyicilerimiz. Bu nedenle SSK emeklisi vatandaşlarımızın, Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın maaş zam oranı da enflasyon beklenti anketine göre %7,09 olmaktadır. Şu anki beklenti anketine göre değerli izleyicilerimiz. Yine emekli memur emeklisi vatandaşlarımızın maaş zammı %3'tür. Ama %3'ün üzerinde enflasyon farkı söz konusu. Çünkü %3'ü geçiyor enflasyon. Ayrıca %3'ün üzerine memur emeklisi vatandaşlarımıza da enflasyon farkı yansıtılacak. Tekrar ediyorum, beklenti anketine göre SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın Temmuz emekli maaş zammı %7,09 olarak beklenti anketinde çıkmaktadır değerli izleyicilerimiz. Tabii ki bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği Temmuz ayında belli olacak değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığın için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.